Merhaba. Bu videoda düzenli uygulandığında sinir sistemimizin esnek dayanıklılığını arttıran ve böylece stresli durumlar yaşadığımızda daha kolay merkezimize dönebilmemizi sağlayan somatik bir beden tarama meditasyonu uygulayacağız. Hazır hissettiğinde omurgan dik olarak oturabileceğin rahat bir alana yerleş. Bunun için kalçanın altını bir minderle desteklemek iyi olabilir. Ve her zaman hatırla, gözlerini kapatmak için kendini zorlamana gerek yok. Bu pratiği bakışlarını yerde sabit bir noktaya odaklayarak da uygulayabilirsin. Ama eğer senin için şu an gözlerini kapatmak rahat hissettirecekse, güvende hissettirecekse, bedeni içeriden gözlemleyebilmek adına nazikçe gözlerini kapatabilirsin. Ve yavaş yavaş kalçanın oturduğun yerle, minderle temas eden bölgelerini fark etmeye başla. Kıyafetlerinin bedeninle temasını fark et. Vücudunda seni sıkan taraflarını veya daha rahat hissettiren kısımlarını fark et kıyafetlerinin. Saçlarının teninle temasını fark et. Belki ensende, belki yüzünde değen kısımlarını fark etmeye başla. Havanın teninle temasını fark et şimdi. Kirpiklerinin birbiriyle teması ve havanın burun deliklerinle olan temasını fark et. Dilin içeride, ağzın içindeki değdiği kısımları fark et. Bedendeki temas duyusunu araştır. Elinin dizlerinle olan teması, Ve dikkati yavaş yavaş işitme duyusuna davet et. Uzaktan gelen sesleri fark et. Belki sokaktan geçen arabaların sesi, belki yan odadan gelen sesler, daha yakından gelen nefesinin sesini fark et. Ve koku duyusunu fark etmeye başla şimdi. Odanın içerisinde baskın bir koku var mı? Ağzın içindeki tadı fark etmeye başla. Yine iyi veya kötü olabilir veya hiçbir tat hissetmiyor da olabilirsin. Sadece araştır. Şu anda bariz bir tat var mı ağzının içinde? Dikkati şimdi tekrar oturduğun yerle kalçanın temasına doğru getirmeye başla. Ve sağ kalçan ve sol kalçan arasında bir fark var mı? Sadece senin içeriden gözlemleyerek anlayabileceğin çok küçük bir fark olabilir bu. Belki şu an sağ kalçan sola göre biraz daha yukarıda hissettiriyor olabilir. Sol kalçan belki birazcık daha aşağıya, mindere doğru kendini daha fazla bırakmış gibi hissettirebilir. Veya biri daha ağır, daha katı olabilir. Bu duyumları fark etmeye başla. Eğer dikkatin dağılırsa veya zihnine düşünceler gelmeye başlarsa onları durdurmaya çalışma. Gelen her düşünceye izin ver ve sen dikkatini her defasında, dikkatin her dağıldığında bedene, duyumlara, nefesine ve benim yönlendirdiğim alanlara doğru nazikçe davet etmeye devam et. Dikkati karın bölgesine doğru getirmeye başla şimdi.
Karnın şu anda nasıl? Sıkı, biraz katı veya daha geniş, ferah hissediyor olabilirsin. Nefesin karnında yarattığı hareketi fark etmeye başla. Karnının çok minik bir şekilde öne doğru şişmesini ve yavaşça sönümlenmesini fark et. Nefes burada karnın bölgesinde nerelere kadar uzanıyor? Belki karnının yanları, arkada belin. Nefesin bedendeki dolaştığı yerleri fark et. Ve bu araştırma halindeyken yutkunma, esneme, iç çekme veya ağızdan çıkmak isteyen bir nefes gelirse tüm bunlara izin ver. Çünkü biz bedensel duyumları, duyuları, şu anda olan biten her şeyi fark ettiğimizde farkındalığı şu ana ve burada olana doğru yönlendirmeye başladıkça bu sinir sistemine güvende olduğumuzu, savaşacak veya kaçacak herhangi bir tehlike olmadığı sinyalini göndererek daha sakin, daha dingin hissetmemize yardımcı oluyor. O nedenle gelen herhangi bir bedensel tepkiye, bir nefese izin ver. Ve burada bedeninin içinde bulunduğun alanda güvende olduğunu hatırla. Ve tekrar dikkatini göğsünün bulunduğu alana doğru getirmeye başla. Göğüs kafesin, sırtın, omuzlarını fark et şimdi. Ve dışarıdan bakıldığında hiçbir fark olmayan, ancak sadece senin içeriden fark edebileceğin küçük bir fark var mı her iki omzun arasında? Bunu gözlemlemeye başla şimdi.
Belki sağ omzun sola göre biraz daha yukarıda olabilir veya sol omzun sağa göre biraz daha önde veya geride hissediyor olabilirsin. Doğru veya yanlış olmadan sadece küçük bir fark var mı? Araştır. Boynunu fark etmeye başla şimdi. Boğazın, arkada ensen, ensenin sağ ve sol tarafı, belki sağ tarafı daha kısa, sol biraz daha uzun hissediyor olabilir bugün veya tam tersi. Kulaklarını fark etmeye başla şimdi. Sağ ve sol kulağın bugün hangisi daha gergin, hangisi daha katı hissediyor? Aralarındaki farkı gözlemle. Bir tehlike veya tehdit olup olmadığını tespit etmek için adeta anten görevi gören bölgelerimiz kulaklar. Ve bak bakalım şu anda nasıl duyumlar var? Kulakların nasıl? Sertliği, yumuşaklığı nasıl? Biraz yukarıda mı hissettiriyor? Belki sağ kulağın daha yukarıda olabilir veya sol kulağın. Sadece içeriden nasıl hissettirdiğine dair duyumları fark et. Çene bölgesini fark etmeye başla şimdi. Dudakların birbiriyle teması, içeride dişlerin, dilin, dilin ağzın içinde değdiği kısımlar, ağzın içindeki ıslaklığı fark et.
Yüz kaslarını fark et. Yanakların, gözlerinin etrafı ve iki kaşın ortasına gelsin dikkatin. Alnın ve yüzünün sağ ve sol kısımlarını fark etmeye başla. Yine her ikisi arasında yüzünün sağ tarafı, dudağının sağ tarafı, sağ yanağın, sağ kaşın ve sağ gözünle yüzünün sol tarafı arasında bir fark var mı? Saç diplerini fark etmeye başla şimdi. Ve yavaşça dikkatini burnunun ucundaki nefese doğru yönlendir. Nefesi fark etmeye başla. Sağ burun deliğin, sol burun deliğin. Nefesi şu anda en çok nerede takip edebiliyorsun? Nefesin hızı nasıl? İçeri giren havanın sıcaklığı veya soğukluğu nasıl? Fark etmeye başla. Burun deliklerinden dışarı çıkan nefesin sıcaklığını fark et. Ve belki üst dudağınla olan titreşimini, nefes içeride nerelere kadar uzanıyor? Belki şu anda daha çok boğazında veya iki kaşının ortasında veya göğüs kafesinde rahat izleyebiliyorsun. Nefesin bedende dolaştığı kısımları takip etmeye başla. Karnına, göğüs kafesine ve omuzlarında yaptığı küçük hareketi fark et.
Bedeni bir bütün olarak algılamaya başla şimdi. Oturduğun yerde bedenin ağırlığını fark et. Ve kalçanın sağ tarafı, sağ dizin, karnının sağ tarafı, göğsünün sağ tarafı, sağ kolun, sağ omzun, boynunun sağ tarafı ve yüzünün sağ tarafını fark et. Bedenin sağ tarafını bir bütün olarak fark et. Ve bedenin sol tarafıyla arasındaki farkı gözlemlemeye başla. Kalçanın sol tarafı, karnının sol tarafı, sol dizin, göğsün sol tarafı, sol omzun ve sol kolun, boynun ve başının sol tarafı. Bedeninin sol tarafını bir bütün olarak fark et. Ve sağ kısmıyla bir fark var mı arasında? Belki sol tarafın daha gergin, daha sıkışık hissediyor bugün. Belki sağ tarafın daha yumuşak, daha geniş, daha ferah hissediyor. Ve bunu nereden anlıyorsun? Rahat ve ferah olan tarafın rahatlığını nereden anlıyorsun? Belki nefesin burada daha kolay akmasından, belki kaslarının burada daha yumuşak ve rahat olmasından, Ve izin ver, bedeninin rahat olan tarafından daha gergin, daha sıkışık hisseden tarafına doğru bir akış gerçekleşsin. Nefesin bütün bedende rahat bir şekilde akmasına, dolaşmasına izin ver şimdi. Tüm bedeni fark et. Odanın içerisinde belki tavandaki bir kelebeğin gözünden izler gibi kendini, bedenini, oturduğun yerdeki duruşunu, bedeninin ağırlığını fark etmeye başla. Odanın sıcaklığını fark et. Duyduğun sesleri fark et. Ve yavaş yavaş elleri, parmakları küçük küçük hareket ettirmeye başla. Ve tıpkı rüzgarda sallanan bir ağacın dalları gibi omurganı, boynunu, başını ve kollarını bir sağa bir sola doğru içinden gelen hareketlerle salınmasına izin ver. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Umarım bu küçük meditasyon pratiği kendinle, bedeninle biraz daha içsel bir temas kurabilmene destek olmuştur. Bu meditasyonu 21 gün boyunca kendine zaman ayırarak uygulamaya niyet et. Eğer istersen sonrasında nasıl hissettiğini benimle paylaşabilirsin. Bir sonraki buluşmaya kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.